DayZ tekerlekli araç rehberine hoş gelmiş bulunuyorsunuz. Haritada bilinmez bir yerdesiniz. Envanterinizi açtınız. Toolbox'ınızın üzerine sağ klik yaptınız ve bisiklet yapamadığınızı gördünüz. Ve koşuyorsunuz. Tık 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 tık. O da ne? Orada bir araç var. Hayatım kurtuldu. Bu araca binip buradan basıp gideceğim. Derken araba gitmiyor. Etrafında dönüp duruyor. Peki neden? Nedeni şu. Sol üstte bakacak olursanız aracımızın hasar durumunu görebiliyoruz. Engine yani motoru, fuel yani benzin deposu, wheel yani tekerlekleri. Hepsi hasarlı. Sarıdan kırmızıya doğru, daha doğrusu yeşilden kırmızıya doğru hasar durumunu görebilirsiniz. Yeşil sağlıklı, sarı az sağlıklı, turuncu problemli, kırmızı çok hasarlı yani çalışmaz anlamına geliyor. Bizim tekerleklerde büyük problem varmış. Aslında tekerlek dışında başka şeylerde de problem olduğunu görüyoruz. Nasıl bunu tamir edeceğiz? Tamir etmek için elimizde olması gereken şeyler görünüşe bakılırsa öncelikle tekerlek. Tekerleğimiz var. Tabii siz bulmanız gerekecek olmadığı için. Nereden bulabilirsiniz tekerleği? Şöyle bir etrafıma bakıyorum. Mavi kapılı fabrika binalarından, direkt e, üst katı olan, üç katlı olan fabrika binalarından, bazen ahırlardan bulabiliyorsunuz tekerlekleri. Tekerleği takmak için bir de Toolbox'a ihtiyacımız var. Toolbox'ta saydığım aynı yerlerde bulunuyor. Aracımızın yanına geldik. Tekerleği çevirdik. Orta tuş tekerleğinden bahsediyorum. Repair Vehicle. Burada hasar durumunu görebiliyoruz. yüzde yirmi beş hasarlı, otuz dokuz hasarlı, elli dokuz hasarlı, nananam nananam. Ee, bunda ne oluyor acaba? Burada bir sürü tekerlek görüyoruz. Herhalde oyunun buglarından bir tanesidir. Problem yok. Biz yüzde yüz hasarlıyı tamir edelim. Çeşitli breakdance hareketleri yaparak tekerleği tamir etti. Kim bilir hangisini etti? Herhalde şu sağ öndekini etmiş. Bizimkisi neymiş? Sol arkadaki tekerleği yapalım bakalım, belki problem çözülür. Sol arkadaki tekerlek yani nerede? Repair left left back mi? Bu olsa gerek. Emin değilim. Deneyelim.
Normalde dört tekerleği gördüğümüz gibi var. Niye burada altı tane çıkıyor bilmiyorum. Ama aracımızı tamir ettik gördüğünüz gibi. Daha da fazla tamir edebilirsiniz. Yani yeni gibi yapabilirsiniz. E, bu ne işe yarar? Sağa sola çarptığınızda patlama riskini daha da düşürmüş olur. Şuradakiler herhalde problemli olanlar. Neyse. Başka neyi problemli? Gördüğünüz gibi camı kırık. Camını tamir etmek için lazım olan şey cam. Windscreen glass. Bu da size az önce bahsettiğim yerlerde ve ahırlarda bulunuyor. Ee, right glass. Bunlar muhtemelen glass mı acaba? Neyse. Biz şunu yapalım. Öndekidir diye düşünüyorum. Tamir işlemi yaparken birazcık uzun sürüyor gördüğünüz gibi. Eğer tamir işlemine bastıktan sonra aracın içine girerseniz direkt tamir etmiş oluyor. Evet, bakın fıstık gibi olmuş ön camımız. Arka camımızı da aynı şekilde tamir edebiliriz. Başka tamir edilecek bir şey var mıymış? Engine. Engine tamir edebiliyoruz bazen. Motorunda sıkıntı oluyor. Motorunu tamir etmek için bakalım neye ihtiyacımız varmış. Repair engine. Engine'e ihtiyacımız varmış. Belki scrap metalle çözebiliriz diye düşündüğüm için baktım. Engine dediği şey de şu, aynen şu. Şöyle bir şey. Aynı zamanda bunu parçalayıp scrap metal elde edebiliyorsunuz. Ancak bunun için şurada gördüğünüz varile ya da ateş kenarı bir yere ihtiyacınız var. Engine'imizi de gelelim tamir edelim. Repair engine. Dediğim gibi şimdi araca biniyorum. Hop successfully kısa kesip bu işlemi halletmiş olduk. Arabamız hemen hemen yeni gibi oldu. Mouse'un tuşuna basarak kornamızı da çalıyoruz. Evet, araç rehberini yaptığımıza göre araç hakkında her şeyden bahsetmemiz gerekiyor. Ee, daha önce de söylediğim gibi yıldız tuşuna basarak, yıldız tuşuna basmazsanız sağa sola döndüğünüzde, ya daha doğrusu mouse'u hareket ettirdiğinizde o yöne doğru gider. Yıldız tuşuna basarsanız normal yön tuşlarıyla sağa sola gidersiniz. Mouse'la da etrafında dönebilirsiniz. Çık arabadan. Her arabanın içine eşya koyulabilir. Ancak her arabanın bir kapasitesi var. Kargo çeke bakarak, basarak bunun e, kapasitesini görüyorum. Gördüğünüz gibi e, elli tane mermi, on tane silah, iki tane de sırt çantası taşıyabiliyormuş. Eğer buna gear yaparak ulaşabiliyorsunuz. Bahsettiğim ilk videomda bahsetmiştim. Gear'da sol tarafta seçili olan neyse, bakın burada Lada diyor. Yani taksi bizim bu aracımız. Şu anda sol taraf onun içini gösteriyor. Bakın benim elimdeki scrap metal, elimdeki iki tane scrap metalin yanına basarak bunu araca koyabilirim. Aynı zamanda üzerine de tıklayabilirim. Elimdeki her şeyi şu anda araca koydum. Gördüğünüz gibi kargo check yaptığım zaman altı tane eşya koyduğumu görebiliyorsunuz. Tekrar gear yaparak eşyalarımı alıyorum.
Diyelim ki bu arada sol üst taraftaki e, yarısı dolu olan bir bar var. O bar bizim benzinimizi gösteriyor. Bazen yolda bir araç bulursunuz, benzini olmaz. Onu e, bir benzinciye çekemeyeceğinize göre şey yapmanız gerekiyor. Bir adet jerrycan bulmanız gerekiyor. Jerrycan de az önce size bahsettiğim yerlerde bulunuyor. Jerrycan'i doldurmak için jerrycan'in dolu olması lazım. Jerrycan'in e, doldurmak için ya benzini olan bir aracın yanına gidip siphon fuel from pickup, yani e, jerrycan'imizi, yani işte onun ismi ne? Depo, küçük depo. Küçük depomuzu bu araçtan çektiğimiz benzinle doldurduk. yirmi litre kadar doldurabiliyoruz. Geldik buna, göstereyim önce. Dolu gördüğünüz gibi. E, refuel yani doldur. Demin yarıdaydı bunun simgesi. Şimdi doldurduğum zaman tekrar arabaya bineyim. Gördüğünüz gibi yarım deposundan biraz azını doldurmuş. Bu şekilde halledebiliyoruz. Bakalım. Yine boşaldı tabii ki doldurduğumuz için. Başka. Başka bir de tabii ki de aracı e, az önce bahsettiğim o eksik parçalarını bulabileceğiniz ana kaynaklar tam karşımızda duruyor. Başkasının bir aracını gördünüz. Böyle duruyor. Geldim aracın yanına. Salvage yani mahvet, parçala diyeceğim. Bu araçta yapılmıyor, pardon. Bu araç çok ucuz bir araç olduğu için. Bakalım. Ay, yanlışlıkla sifon dedim. Pardon. Evet, salvage dedim. Gördüğünüz gibi az önceki repair menüsünün aynısı. Tek bir farkı var. Başında remove yazıyor. Yani bunu araçtan sök. Yanında yine hasar durumlarını görüyoruz. Hasar durumu yüksek olunca sökerken patlama ihtimali var. O yüzden atıyorum benim tekerleğime ihtiyacım var. En sağlam tekerleği sökeceğim. yüzde yetmiş bir. Yani en, en fazla hasarı, en az hasarı yüzde yetmiş bir. O yüzden söküyorum. Yine aynı şekilde arabaya binerek yapacağım. İşlem çabuk olsun diye. Evet, yazdı. Use successfully yazısını gördüğünüz zaman okeydir. Yani ben bunu problemsiz şekilde araçtan sökmüşüm. İşte burada. Şimdi bir de hasar durumu yüksek olanla deneyelim. Bakın ne diyor? You have destroyed. Hasar durumu çok olduğu için ben onu sökerken parçalanmış. Yani hem araçtan gitti o parça hem de ben elime alamadım. Böylece kabak gibi kaldı bu araba. Bu da salvage yani parçalama durumuydu. Benzinimizi anlattık. Tow yapmamızı anlatayım. Yolda güzel bir aracınızla, tertemiz bir araçla gidiyorsunuz. Lay lay lom, lay lay lom. Aa, yolda bir araba gördünüz, hem de hasarlı. Hiç fark etmez. Aracımızı yaklaştırdık diğerine.
Ardından önce bağlamak istediğimiz arabaya tow, sonra da hangisine bağlamak istiyorsak o araca o beyaz seçeneği seçiyorsunuz. Ben yine arabaya binerek işlemi kısaltıyorum. Görmüş olduğunuz gibi <laughs> biraz problemli şekilde de olsa bu bir görsel problem. E, arabada hiçbir problem yok şu anda. Gördüğünüz gibi bağladık. Aynı zamanda bağladığımız araçlar öküz gibi böyle sopa gibi arkamıza yapıştığı için e, oyun onları sanki yokmuş gibi görüyor ayırana kadar biz. Böyle yani bir şeylerin içinden geçirebiliyorsunuz. Kendi aracınızı geçirmeye çalışmayın yoksa patlar. Patlar dedim yani vurursunuz. Şu şekilde. Ayırmak istediğinizde aracınızdan iniyor. Arkadaki arabaya gidip untow yani ayır seçeneğini seçiyorsunuz. Yine bindim, işlemi kısalttım ve ayırdı. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir problem yok. Ayırdık. Bu şekilde e, haritaların özelliğine bağlı olmakla beraber arka arkaya üç, dört, beş, altı, yedi tane bile hatta daha fazla aracı arka arkaya yapabiliyorsunuz. Onu da videonun sonunda size yaptığım küçük bir sürprizle görebilirsiniz. Sıra geldi gear özelliklerimize. Her arabanın, burası benim mütevazi base'im olmakla beraber topladığımız e, araçları görüyorsunuz. E, birer kapasitesi var. Şimdi görelim, şu dışarıdaki küçük arabalardan başlayalım. Kargo çek yapıp görüyorum. elli şarjör, aman elli hmm, mermi, on silah, iki tane de sırt çantası alıyormuş. Bu da aynı. Bu da aynı. Şimdi Hummer'a bakalım. Hummer'da gördüğünüz gibi weapon yeri daha az ama magazin yeri daha fazla. En fazlası ise bu kamyonetlerde. Kamyon kamyonet. iki yüz tane mermi ve eşya, elli tane silah, sekiz tane de sırt çantası alıyormuş gördüğünüz gibi. Bir de Ural'a bakayım. Evet, bu da aynı. Bir de bu e, pahalıya satın alabileceğiniz armed yani e, üzerinde gördüğünüz gibi silahı olan e, S U V'lar var. Onların e, yirmi tane weapon, baya, bu bayağı çokmuş. yirmi tane silah, dört yüz tane eşya ve mermi alabilip on tane de çanta alabiliyormuş. Bölünmüş, bölünmüş. Bir de şuna bakayım. Evet. Vodnik'te ne varmış?
Evet. Görmüş olduğunuz gibi eşya toplamaya gidecekseniz kamyonet, kamyon ya da, e, <clears throat> zırhlı bu araçlarla gitmeniz gerekiyormuş. Şimdi araçlar hakkında çok kısa bilgi veriyoruz. En hızlı aracımız oyunda S U V. Ee, ana yolda yaklaşık yüz on kilometreye kadar çıkabiliyor. Tepesinde de normal S U V'lardan bahsediyorum. Normal S U V'larla bunların arasında bir fark yok hız olarak. Tepesinde bunların ateş etme yerleri var. Sağ klik yaparak yaklaşabiliyorsunuz. Bir saniye. Hı. Sağ klik yaparak yaklaşabiliyorsunuz ateş edeceğiniz yere. Sağ üstte mermisinin ne olduğunu görebilirsiniz. M yüz otuz dört mermi kullanıyormuş bu. Şu anda içinde hiç mermi yok. Orta tuşu çevirerek Add Ammo M yüz otuz dört seçeneğine gelerek elinizde eğer M yüz otuz dört mermisi varsa Add dediğiniz zaman aracın, e, kendisine silah, e, pardon mermiyi eklemiş oluyorsunuz. Sürücü koltuğundayken Get Out deyince engine off'u engine'i direkt kapatıyor bu arada. E, yaklaşıp uzaklaşmayı, daha doğrusu, e, gö-, açıyı değiştirmeyi küçük enter tuşuyla yapıyorum. S U V'ların bir sürü rengi var. Pembe, kırmızı, mavi, yeşil. Kamyonetler galiba seksen doksan kilometre kadar hıza kadar çıkabiliyor. E, mouse'un sol tuşuyla kornalarını çalıştırabilirsiniz. Görevlerden aldığınız arabalar, e, restart sonrasında kaybolur. O sebepten eğer trader'da gidip satabiliyorsanız o araçları satın. İçinde eşya bırakmayın o araçların. E, yoksa araç kaybolduğu için bütün eşyaları da kaybedersiniz. Fakat kendi araçlarınızı ve yolda bulduğunuz araçları, e, içinde eşya bırakabilirsiniz. E, içinde kalır bütün eşyalar. Hatta ben şu anda, e, base'imde yeteri kadar storage shed'im, kulübem olmadığı için eşyalarımı kamyonetlerde saklıyorum şu anda. Küçük arabalar toprak yollarda çok yavaş giderler. Bunlar çok ucuz. üç gold mu, sekiz gold mu? Öyle bir şey. Ee, bu bir, bir, bir briefcase'ti sanıyorum benim eski serverımda. Burada coin hesabı olduğu için biraz karışık olaylar. Başka başka başka. Araç içindeyken, e, kendinize bandaj yapabilirsiniz. Animasyonunu görmediği için olmalı o zannetmeyin. E, yapıyor bandajı bir üç dört saniye sonra. Aynı zamanda arabadayken blood bag ve morfin de yapabiliyorsunuz. Yani zombiden kaçarken ya da insanlardan kaçarken arabaya binip bunları yapabilirsiniz araba kullanırken. Ee, başka?
Başka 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 başka. Hı, en önemlisi. Server'dan server'a değişen bir özelliktir bu. E, yolda bulduğunuz araçları kitlemek, kitleyememek. Mesela benim olduğum server'da yolda bulduğun araçları kitleyemiyorsun. Kitleme işlemi olan server'da kitleme işlemi nasıl yapılıyor? Şimdi size hemen ondan bahsedeyim. İhtiyacınız olan şey Keymakers Kit, en önemlisi. Keymakers Kit ahırlarda ve şeylerde, az önce bahsettiğim arabayla ilgili olan yerlerde bulunuyor. Nerede Keymakers Kit'imiz var bizim acaba? Şunun içinde olabilir mi? Küçük kahverengi bir ay, kutu gibi bir şeydi galiba. Şuraya da bakayım, yoksa yoktur. Keymakers Kit işte burada. Keymakers Kit araçlar kısmında duruyor şurada. Yapmanız için anahtar, diyelim bu arabayı yolda buldunuz. Bunu yapmanız için ihtiyacınız olan şey Keymakers Kit. Zaten Keymakers Kit varken arabanın yanına geldiğiniz zaman mavi şekilde anahtar yap seçeneği çıkacak. Anahtar yapmak için bir tane anahtara ihtiyacınız var. Bunu nasıl yapacaksınız? Gideceksiniz Trader City'ye. En ucuz arabayı satın alacaksınız. üç golda beş golda. Onun anahtarını geleceksiniz kendi arabanızın yanına. Ondan sonra ihtiyacınız olan şey iki tane daha şey var. Onlar da tin bar. Bunun burada ne işi var? Tin barı e, traderlardan satın alabilirsiniz ya da kendiniz yapabilirsiniz. Kendiniz yapmanız için gereken nesneler, e, yemek yiyorsunuz ya hani konserve. Konservelerin çöplerini atıyor yere. O çöpler eritilerek tin bara dönüştürülebiliyor. Nerede konserve? Konserve, konserve. Göstereyim onu da size. İki tanesini de yedim. Çöpünü yere attı. Eşek adamım. İkisini aldım. Geldim. Ateşimi yaktım. Ateş yanında yapmanız gerekiyor. Ne diyor? Dört tane lazımmış. Çok özür diliyorum. Neyse gidip şimdi uğraşıp sizi bekletmeyeyim. Boş boş. E, dört tane bundan olduktan sonra sağ klik melt into bars dediği zaman bir tane tin can, yani tin bar yaratıyor. E, o tin bardan zannediyorum iki tane olması gerekiyor. Ondan sonra aracınızın yanına geliyorsunuz. İki tin bar, Keymakers Kit. Zannediyorum Toolbox'a da ihtiyaç vardır. Toolbox ve de ne dedim? Ha, bir tane anahtarla. Ardından mavi seçeneğe basıyorsunuz.
Anahtarı yaratıyor. İşte bu kadar. Araç rehberimiz sona ermiş bulunmaktadır. Başka bir rehberde görüşmek üzere. Hoşça kalın.